Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisini halledeceksin. Ben karışmam.
Ay geldiğinden beri bir işin ucundan tuttuğunu görmedim vallahi. Ay söylemesen hiç umurumda değil. Ama fena olmadı bu kızın gelişi be Saadet, ha? Annemin bir kere odasına girdiğini görmedim. Yani bizi de rahat bıraktı Allah'tan. Ay eskiden olsa kapı çat annem. Hani ağda mı yapıyorsun, donunu mu değiştiriyorsun hiç? Ay ne zamandır kafam rahat vallahi. Ya anne, vallahi öyle demek istemedim anne ya.
Ne demek istediniz Ayşe Hanım? Bu ne Ayşe?
Anne vallahi ben istemedim, Selim aldı. Ya, vallahi aç sor ya.
Almayacak. Ona da söyle. Saadet! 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 Çöp!
Hayır.
Çekil önümden.
Benim bir evim vardı. Şimdi sadece bir odam var. Sesimi çıkarmadım. Burası Yamaç'la benim. Buraya giremezsiniz.
Gelin, çekil.
Benim bir ismim var. Sena. Burası benim özel alanım. Buraya giremezsiniz Sultan Hanım. Sizinle kavga etmek istemiyorum ama gerekirse ederim. Umurumda olmaz.
Anneciğim. Buyurun. Bitmedi.